Merhaba arkadaşlar. Bir pazar sabahında kombimizin 03 error verdiğini görüyoruz. Bu hatanın zamanını bilmiyorum ama ev bayağı soğumuş. Şimdi servisi ararsak akşama ancak gelir. Geçici çözüm olarak kombimize şok uygulayacağız. Kerem, sen buradan kayda devam et. Ben şimdi kombinin yanına gidiyorum. Evet, E3 hatası veren kombimizin yanına geldik arkadaşlar. Kombiyi sökmeden bu işlemi nasıl çözeceğiz? Öncelikle onu anlatalım. Sonra da bu arıza neden meydana geliyor onu göreceğiz. Kombimize bir orta şiddette tokat vuracağız. Şoklama diyoruz. Vurduk ve bekliyoruz. Sesini dinleyelim. Evet. Fan çalışmaya başladı. Kombimiz devreye bu vesileyle girmiş oldu. Peki bunun sebebi neydi arızaya geçmesinin? Daha önceden hatırlarsanız size baca sensörünün içini söküp göstermiştim. Şurada yaylı bir mekanizma var. Bu mekanizma kombi çalışacağı zaman vakum içeriye çekiyor. Kombi çalışıyor. Sonra kombi durduğunda bunu bırakıyor ama ortadaki tetik birbirini bırakmıyor ve baca sensörü arızası durumuna geçiyor. Bu şoklamayla biz zaman kazanmış olacağız. Neden? Bunun meydana geleceği saat belli olmayabiliyor. Gece de E3 hatasına düşüyor. Gündüz de E3. Hafta sonu ise ne yapacaksınız? Ustayı bekleyeceksiniz ya da servisi bekleyeceksiniz. En azından böyle bir tokatla geçici olarak da kombinizi çalıştırmış olacaksınız. Bu çalıştırma işlemi sonucunda kombiniz belki akşama yine hata verecek. Belki 2-3 gün sonra, belki 5 gün sonra, belki bir hafta sonra verecek. Ama bu size bir zaman kazandırma olacak. Kombi servisini çağırma ya da ustanızı çağırma ya da bunun yenisini siparişini verip kendinizde takabileceğiniz zamana kadar en azından soğukta ve sıcak susuz kalmayacaksınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olur, bildirimleri de açarsanız yeni oluşturacağınız videolardan ilk siz haberdar olursunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Instagram hesabımızı da takip ederseniz seviniriz.